Çünkü ben Ünal Bey'in koltuğunda oturuyorum. Liderin koltuğunda. Sen kimsin lan? Züppe. Ha? Orada oturuyorum. Burada oturuyorum. Bir de kalkıp şirket yönetecekmiş. Kime güveniyorsun? İki istihbaratçının gazına geldin. Onlara mı güveniyorsun? Yoksa iki amcanın kabadayılığından mı güveniyorsun? Masanın lideriyle konuşurken daha dikkatli ol lütfen. Masada lider mi der yok. Toplantı bir. <laughs> Bu masada lider.